Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki kişi e, Brawl Stars oyna, oyna demişler. Ben de Brawl Stars oynuyorum. Hangisini e, alsak? on beşinci gün. Bence Edgar. Edgar aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Edgar çıktı. Yani Edgar'ı aldık daha doğrusu. Şöyle ne oynasak? Bir dakika, dükkandan ücretsiz bir şey gelmiş. Günlük hediyemiz buymuş. Güç puanı. Arkadaşlar e, benim hesabım vardı bunda. E, eskiden. E, bayağı bir karakterim de vardı ama işte onun Supercell adını unuttum. Ve yeni şeye başladım, işte o da bu. İşte bunda da daha sekiz yüz elli sekizdeymişim. Bunda da azım yani. Benim en sevdiğim karakterler El Primo, Jackie. Zaten oynamamdan da belli olmuş. Jackie, bir de Edgar olacak büyük ihtimalle. Edgar'ı da yükseltelim. Seçelim bakalım. Elmas kapmaca değil de savaş topunu da oynayalım. Hem görevimiz varmış. <clears throat> Arkadaşlar bir iki el atacağız bunda. O kadar çok oynamayacağız. Bundan sonraki bölümlerde ne oynamamı isterseniz yazın. Uy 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 uy. Arkadaşlar Edgar'ı sevmedim. Ama daha ilk oynayışımız, belki daha düzelebilir. Bom. Arkadaşlar öldürdük. Wow. Arkadaşlar El Primo daha güzel diyenler. Ha, herkese göre değişir. Bazıları gider şey sever. Bazıları gider bunu sever yani. Onu da kimseye karışamazsınız ya da karışamayız. Herkesin kendi özel hayatı, kendi şeyi. Gol attım arkadaşlar. Bir bir olduk. Oley.
Ay öldük. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta çok iyi değilim. Bu neymiş? Özel gücümüz. Ha tamam, atlama gücümüz. Wow. Arkadaşlar iyi oynamaya mıyım? Oynamıyor muyum? Ya arkadaşlar dünyanın en iyi oyuncusuyum ki. Ya hay. Uf, ne güzel gol atmıştım. Niye tutuyorsun ki sen? Allah'ım yarabbim yarabbim yarabbim. Arkadaşlar bunu öldürüyoruz. Ta. Şunu da alıyoruz ve gidiyoruz. Tak. Hadi hadi gol olsun. Yes. Gol oldu. Gol oldu. İki gol attık. Zaten onu da ben attım. Tekrar oynamayacağım. İşte arkadaşlar böyle. Güzel oynadım. Genelde böyle güzel oynamam ama ilk defa güzel oynadım. Yani El Primo ile güzel oynamam. Normalde güzel oynarım arkadaşlar bu arada. Ama ben direkt hangisini seçeyim arkadaşlar? Hmm, bununla görevim varmış hem. Hem Jackie'de görevim varmış. Güzel. Ama ben savaş topunu sevmiyorum. Ne seçelim biliyor musunuz? Ödül avını seviyorum ben ya. Ama çok oynayamıyorum. Ama bir şey olmaz. Denemekten zarar gelmez. Arkadaşlar Galatasaray hangi takımlısınız bu arada? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ay ölüyordum. Ona ben saldıracaktım. Siz ne saldırıyorsunuz ya? Tak. Oh öldürdük. Ya dört yıldızım var arkadaşlar. Gel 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 gel. Pom pom pom. Arkadaşlar dört yıldızım var. Hayır hayır bunu bana yapmayın. Hayır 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 hayır. Hayır ya hayır ya. Kazandık mı? Arkadaşlar kazandık. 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 Ve yıldız oyuncu olduk.
sekiz savaş kazan. Arkadaşlar iki savaş daha oynayalım. Ne dersiniz? Bence iki savaş daha oynayabiliriz. Ve soygun oynayalım bir de bakalım. Hepsini oynayalım. Denemiş oluruz. Düşman kasasını patlat. Evet biliyorum. Neyse. Kendi kasanı koruyacağız. Arkadaşlar El Primo Jackie'den iyi bence. Ama olmayabilir. Ay El Primo geliyor. El Primo'dan kaçılır arkadaşlar. El Primo'dan kaçılır. El Primo'dan kaçılır abi. El Primo iyi karakter, iyi şey. Ondan kaçılır. Gelin la, sizden mi korkacağım la? Ee, evet korkmam lazım galiba. Neyse. Gidiyoruz ve onların kasasını patlatıyoruz. Oho, yeah baby. Onlar bizimkine saldıramıyor. Biz onlarınkine saldırıyoruz ya. Ne kadar garip bir iş. Sizce bu serinin devamı gelsin mi? Yoksa e, farklı bir oyunlar mı oynayalım? Roblox'un devamı gelsin mi bilmiyorum. Siz ne derseniz onu yapacağız. Tak tak. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar tek vuruşta ölüyor. Ay bitiyor galiba. Arkadaşlar kazandık. Kazandık arkadaşlar. Yıldız oyuncu ben oldum tabii ki. Tekrar oynamayacağım. Neyse. Bir el daha oynayalım. Neyde oynasak onu da. Onu da temizlikte oynayalım. Son elimiz arkadaşlar bu arada. Hangi videonun devam etmesini istiyorsanız, hangi içerik isterseniz onu oynayacağım arkadaşlar. Siz seçin yeter ki. on on kişi mi öldürmemiz lazım? Hmm, bu iyiymiş. Ne zamandır hiç oynamadım da. Oynayayım. Ay arkadaşlar ben burada ölürüm. Aha öldüm.
Double takedown. Bom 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 bom. dört puan kaldı. Öldüm hala ultra şeyim devam ediyor. İki kişi yok edildi. Yes. Yes. Arkadaşlar şey ister misiniz? Hani içe, içecekleri deneme, markete yeni bir şey geldiğinde deneme gibi bir şeyler ister misiniz yoksa çekmeyelim mi? İsterseniz çekmeyebilirim. Size bağlı her şeyim. Arkadaşlar son puanı da ben aldım ve kazandık. Ben de yıldız oyuncu benim. Değilmiş. Aa, arkadaşlar iki görevimi de tamamladım. Evet arkadaşlar süremiz doldu. Hayır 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 oynamayacağım oynamayacağım oynamayacağım. Hah. Oh, Allah'tan istemedi. on yes yes yes. Ben bunlarla Brawl Pass alacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.